Çocuklar kenara lütfen.
Kurban olduğum sana.
Çaybaşı İzmir. Lütfen biraz destek istiyorum kardeşime. Allah'ını seven biraz alkış yapsın kızlar. Orkestra dağılın biraz. Karşı taraf asırcı takımı bırakın çerez yemeği artık. Haydi. Yaşa.
Eğlen rahatsız olduysa
Sıralar işte bizde bu gece. Tepecik İzmir.
yapayım. İpe safayı.
Emrah kızları arka taraf al onları.
Yol böyle ben ne yapayım?
Orkestra Salih girdi araya. Salih'i çıkarın virüs.
Kapım doğru.
Virüs var orada virüs.
Ben kimsenin ayağına geçmem. Dilber aklını başına gez. Ben yola gelmem, yol bana gel.
Selçuk Allah'ını seven kaldırsın lütfen ya. Allah aşkına.
Ben kimsenin ayağına gitmem. Dilber aklını başına gelsin.
Sağ taraftan bu tarafa kamera. Allah'ını seven Ayten Hanım, Beyan Hanım alkış yap abi. O gruptasınız şu an. Kaldır abi elleri.
Kimine göre elimden geleni, adamına göre aklıma seni. Darılıyormuş, üzülüyormuş, avutamam ki ben herif seni.
Bravo Bahar. Yaşa. Devam, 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 devam.
Ben yola gelmem, yol bana gez. Lafım doğru pistir ters. Ben kimsenin ayağına gitmem. Senin
Bahar biraz bu tarafa bak, bu taraf yatıyor bu gece. Orada da biraz asırcılar var karışık. Evet.
lafım doğru pistir ters.
Arka taraf kızlar çaybaşı.
Senin ayağına gitmem.
Lütfen.
Dilber aklını başına gelsin.
Evet. Kaldırın bakayım biraz. Kaldır, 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 kaldır. Allah ilerlemeye geldik konuklar lütfen. Kızlar. Sevgilisini seven, kocasını seven genç bayanlar.
Sensin çekip giden kimselere söylemeden, böyle mi bitirirsin başladığın her işi sen? Önce atıp tutup sonra arkan dönük yüzümüze bakmadın.
Son, 2, 3, 4.
Gel bana ver ellerini, bil azıcık kıymetini. Aman bekle kolladım.
Al yaş olmadan elli.
Türkan teyze alkış yap biraz Türkan teyze.
Kim manita 35'inde lolita. Kıracaksan kır kalbimi, o daha neler görmüştür. Senin benim gibi kimleri görmüş.
Karşı tarafa alkış yap kızlar.
O ne biçim manita 35'inde lolita.
Yapmıyor.
Kıracaksan kır kalbimi, o daha neler görmüştür. Senin benim gibi kimleri görmüştür. Aman tanrım.
Allah Allah. Aman maşallah alamıza. Bu gecenin en güzel havası. Evet. Bravo lan.
Bundan sonra bunu herkes böyle bilsin. Benim adım Berkay, bir tek isteyen gelsin. O kadar şarkı varken daha
Lamoda'yı alkış yap biraz Lamoda'yı.
benim gibi adam gelsin.
Hala oynuyor, hala oynuyor.
Gel bana ver ellerini.
Bar gel biraz bu tarafa. Gel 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 gel. Yaklaş biraz bu tarafa.
Kovaladım belli.
Yan taraf son kez elleri göreyim mi? Kaldır elleri.
O ne biçim manita.
İşte bu be.
Kıracaksan kır kalbimi, o daha neler görmüştür. Senin benim gibi kim görmüştür.
İşte bu be.
O ne biçim manita 35'inde lolita. Kıracaksan
Hiç alkış yapmıyorlar mı?
Pırlanta gibi parlıyorum.
Kızlar kaldır elleri.
Ablam bir yaşına da gelse. Çıtır gibi.
Asırcılar çabuklar gelsin asırcılar. İşte bu. Tamam hemen hemen.
Gibiyim,
Emre Bey bir ilgilen hemen.
çıtır gibiyim.
Coşkun abi. Aşkın Bey.
Dilindeyim. Ben her zaman yerindeyim.
Bir 5 dakika gidin.
Taş gibiyim, taş gibiyim. Çıtır gibiyim, kaymak gibiyim. Tüm ortaklarımın dilindeyim. Ben her zaman yerindeyim.
Kızlar Allah'ını seven alkış yapsın ama ya. Bitiyor.